Merhaba arkadaşlar. 2024 Bursluluk sınavı kolay mı olacak yoksa zor mu? Bu arada bursluluk sınavına artık yaklaşık 18-19 gün var. Bu süreçte de sizlere videolar çekmeye devam edeceğiz. O nedenle özellikle abone olmayı ve canlı yayınlarımız da olacak, kaçırmamayı unutmayınız. Yani kaçırmayınız. Onu da sizlere bu şekilde aktarmak istedik. Hadi hemen konumuza geçelim. Bursluluk sınavı kolay mı zor mu olacak bu sene? Arkadaşlar, bu sene bursluluk sınavı için orta seviye diyebiliriz. Çünkü geçen sene aslında beklentimizden birazcık daha kolay olmuştu ki kolay olmasının yanında da taban puanları ciddi bir şekilde artmıştı. Bununla birlikte 460 puan alan öğrencimiz bile bursluluğu kazanamamıştı. O nedenle bu sene temennimiz aslında sizlerin de isteği bu yönde olsun. Yani sınavın kolay olmasını pek de istemeyin. Çünkü kolay olursa taban puanı da bir o kadar artıyor ve öğrencilerimizin kazanması zorlaşıyor. Haliyle kolay olduğu için rekabet de artıyor. O nedenle sadece çalışan öğrencilerimizin kazanabileceği bir sınav olması yönünde inşallah bir isteğimiz var. Bu da orta seviye ve zora yakın. Tabii ki zor istemiyoruz. Yani tüm öğrencilerimiz çalışanın da zorlandığı bir sınav tabii ki istemiyoruz ama en azından orta seviyede bir sınav beklentimiz var. 2024 bursluluk sınavı için inşallah çok kolay bir sınav beklemiyoruz. İnşallah da öyle olur ki taban puanı da bununla birlikte artmaz. Öğrencilerimizin de kazanması zorlaşılmaz. Az kaldı artık bursluluk sınavına. Bununla alakalı denemeler ortaokul öğrencilerimize denemede veriyoruz. Onun linki de yine açıklamada veya yorumlarda olacaktır zaten. Oradan da deneme linkine ulaşabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize de çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.